Merhabalar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Örgü kanalıma hepiniz tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum arkadaşlar. Ben sizlere bugün yine tığ işi bir modelle geldim gördüğünüz gibi. Bugün arkadaşlar gerçekten son zamanlarda gördüğüm çok güzel bir e, modelin yapımını çalışacağız. Modeli ben ilk gördüğümde hayran kaldım. Modelimi istediğiniz her türlü tığ işi örgünüze rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Gördüğünüz zaman biraz zor gibi gelebilir model ama gerçekten çok basit bir model arkadaşlar. Elimden geldiği kadar da basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Modeli şöyle yine Alize'nin Angora Gold ipiyle anlatacağım. Her zaman kullandığım tığım da yanımda iki numara bir nokta yetmiş beş milim. Şimdi dediğim gibi tığ işi bir model olduğu için yine belli bir miktar zincirle başlıyoruz. Zincirlerimi hazırlarken sizlere de küçük bir hatırlatma geçmek istiyorum. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ve hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra zil butonunu da aktif yaparsanız paylaştığım modellerden anında haberdar olursunuz. Videolarıma yorum, beğeni yaparak da kanalımın ilerlemesi adına bana destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi bu kadar zincir çektim. Model anlatımı için bana yeter diye düşünüyorum. Şöyle bakalım. Biraz daha çekelim arkadaşlar. Zincirin fazlası e, herhangi bir sıkıntı yaratmayacağı için zincirimiz fazla olsun yeter ki az olmasın. Şimdi bu kadar yeterli. Şimdi şöyle tığımı ipime doladım. İleri doğru gidiyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirime giriyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Şimdi iki tane zincir çektim. Tığım ipime doladım. Yine aynı zincirime girdim. Yine ikili bir trabzan yaptım. Burada ufak bir V oluşturdum. Tığım ipime doladım. İleri doğru gidiyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncü zincirime bir tane yine zincir çekmeden ikili trabzan yaptım. İki tane zincir. Yine aynı zincirime ikili trabzan. İkinci V'mi yaptım gördüğünüz gibi. Tekrar yine zincirim yok bakın burada. Üçüncü zincirime girdim. İkili trabzan yaptım. İki zincir çektim ve yine aynı zincire trabzan yaparak üçüncü V'mi oluşturdum şu şekilde. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincirimi çektim. İleri doğru gidiyorum. iki, dört, altı.
Altıncı zincirime girdim. İkili trabzanımı yaptım. Yine buraya V'ler hazırlayacağız. Aynı başta yaptığımız gibi. Trabzanı yaptım. İki zincir çektim. Yine aynı zincire trabzan yaptım. Burada zincirim yok. Alttan dördüncü zincirime kadar gidiyorum. Trabzanımı yapıyorum. İki tane zincir. Yine aynı zincirden trabzan. İkinci V'miz tamam. Şimdi üçüncü V'mizi yapıyoruz. İki zincir, yine aynı zincirden trabzan. İkinci V'mizi de hazırladık. Şimdi arkadaşlar bir sıra daha buraya ben V hazırlayacağım. Şimdi şöyle bir durum var. Bunlar bizim için modele trabzan, e, tabanlar oluşturuyor. Şöyle yapacağız. Şimdi buraya bir model kuracağım. Buraya kurmayacağım. Buraya oluşturduğum V'ye de tekrar model kuracağım. Yani modeli sıralarken şu yaptığınız V'ler var ya, tabanlar. Bunlardan bir ve birin katları şeklinde gideceksiniz. Yani üç, beş, yedi, dokuz. Çünkü modeli sıraladığımızda önce buraya, sonra buraya kuracağız. Ortaya kurmayacağımız için bu şekilde birin katları olarak devam etmeniz gerekecek. Ben şimdi buraya bir tane daha bu şekilde taban hazırlayayım. Diğer sırada buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın üçüncü V'lerimi de buraya kurdum. Şimdi burada üçüncü V'den sonra en son V yaptıktan sonra tığım ipimi alıyorum. İki zincir atlıyorum. Üçüncü zincirime yine bir trabzan yapıp sırayı bu şekilde bitiriyorum. Şimdi modeli döndürdüm. Burada artık modelimize şekillerimizi vereceğiz. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. üç zincirden sonra hemen burada yaptığım ilk V'nin içine giriyorum. İkili bir trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Aynı V'nin içine bir tane daha trabzan yapıp buraya yine bir V oluşturdum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane zincirden sonra şimdi aradaki V'nin içine gireceğim ama bakın şöyle ikinci yani ortadaki V'nin içine giriyorum. Bir trabzan yapıyorum. Tığım ipimi alıyorum. Tekrar bir tane daha trabzan yapıyorum. Şimdi bu trabzanlara modelimizi kuracağız. Şöyle en anlaşılır şekilde anlatmaya çalışacağım arkadaşlar sizlere. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Şimdi şuradaki ilmeğimi burada bırakıyorum. Bakın zincirin etrafından dolanıyorum. Tığımı aldım zincirimin etrafından ve buradan bir tane şöyle sık iğne yaptım. Yine zincirimin etrafından ipimi dolandırdım. İkinciyi yaptım. Aynı şekilde devam ediyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Bakın zincirin etrafından dolanarak buraya on iki tane sık iğne yaptım. Zincirimdekiyle beraber on üç tane ilmeğim var. Şöyle tığıma ipimi taktım. Bütün ilmeklerin içinden ipimi geçirdim. Şöyle sıkıyorum. Bakın burada sıktıktan sonra kapatmıyorum. Hemen burada bakın karşımdaki trabzan var. İki trabzan yaptık ya. Oraya giriyorum ve buraya şöyle sıkıca bir sık iğne yapıp ilk yaprağımı oluşturuyorum. Şimdi burada bir tane şöyle sıkı zincir yapıyorum. Devamında bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Şimdi ikinci yaprağımı yapacağım. Zincirimin etrafından dolandırdım. Bir sık iğne yapıyorum. on ikiye tamamlıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Onu da sıkıladım. Hemen ipimi aldım. Bütün ilmeklerin içinden geçirdim. Kapatmıyorum. Yine aynı şekilde bu trabzanımın, yani bir ikinci trabzanımın belinden giriyorum. Sık iğne ile bu şekilde ikinci yaprağımı da sabitliyorum. Bir tane sıkı zincirimi yaptım. Ardından beş tane zincir. Şimdi üçüncü yaprağımı yapacağım. Onu farklı bir yere sabitleyeceğiz. Hemen yaprağımızı yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Kapatalım hemen. Kapattım, bakın bitirmedim. Şimdi bakın şurada iki tane trabzan yapmıştık. Biri burada, biri de işlem yaptığımız trabzan. Hemen bakın şöyle kaldırdığımda modeli iki trabzanı görüyorsunuz yan yana. Hemen bu iki trabzanın şöyle ortasına giriyorum. Buraya sabitliyorum. Şu iki trabzanın şurada V'nin tepesinde olan ortasına. Şimdi bir tane yine sıkı zincirimi yaptım. Bakın üç tane yaprağımı tamamlamış oldum bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş. Diğer yaprağımı yapıyorum.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Hemen şöyle kapatalım. Bunu da yine bakın şurada bu birinci trabzanımızda işlem yapmıştık. Bu da diğer trabzanımız, bakın. Şöyle göstereyim. Hemen o trabzana sabitliyorum. Şimdi burada yine bir tane sık iğne yapıyorum. Devam edelim. Son yaprağımı yapacağım. Zincirlerimi çektim. Sık iğnelerimi yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir şey var arkadaşlar. Yine şöyle ilmeğimi geçirdim. Bakın burada da şöyle tutuyorum modeli. Şurada hemen bir boşluğumuz var bakın. Şurada bakın zincirin ve şu modelin tam bu ortasına. Modelimin en son yaprağını da buraya bu şekilde sabitliyorum. Bakın tam şuraya, modelin yanına, buradaki trabzanın yanına bakın. Şimdi burada sabitledikten sonra zincirimi çekmiyorum. Modeli şöyle döndürüyorum. Bakın burada ilk yaptığımız tepedeki yaprağımız var. Hemen o yaprağın şöyle ortasına giriyorum. Bakın ortasından girdim. Çiçeğimin ortasından tığımı çıkardım. Arasından ilmeğimi aldım ve kaydırma tekniğiyle buraya modelimi sabitledim. Şimdi burada bir tane yine sıkılama zinciri çekiyorum. Tığımı ipime aldım. Hemen ikinci V'me geçiyorum. bir, iki zincir. Yine V'nin içine bir trabzan daha, ikinci zincirim. Bakın ilk çiçeğimizi bu şekilde ortaya çıkardık. Şimdi karşıya yine bir alt sıradaki gibi beş zincirle geçelim. Hemen bu V'lerimi yine olduğu gibi devam ettiriyorum. V'min içine V'yi yaptım. Zincir çekmeden diğer V'nin içine giriyorum. Evet, diğer V'mi de yapıyorum. Burada model kurmuyoruz arkadaşlar. Burası normal V sırası. Şimdi şurada ben size bir defa daha modeli anlatacağım. Tekrar bir göstereceğim çiçeğin nasıl yapıldığını arkadaşlar. Biraz şöyle kendimi toparladım.
Şimdi yine beş tane zincir çekelim. Tığımı ipime doladım. Hemen burada ilk V'mi yapıyorum. Baştaki ve sondaki V'ler aynı şekilde. Bir defa daha anlatayım çiçeğimizi, ondan sonra devam ettireceğim. Şimdi bakın ilk V'yi yaptık. Bir tane zincir. İkinci V'nin içine ikili bir trabzan. Yine zincir çekmeden ikili bir trabzan daha. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen bu yaprağımızı yapalım. Yaprağı zaten biliyorsunuz. beş tane yaprak yaptık sonuçta. Bakalım dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hepsini toparladım. Bakın ilk yaprak trabzana, ikinci trabzana. Sabitle, bir tane kilit zinciri. Kilit zincirinden sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen diğer yaprağımı yapıyorum. Hızlıca geçeceğim yaprakları. Sabitleyeceğiniz yerlere tekrar burada göstereceğim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Hop, kapat, bekle. Şimdi bunu da yine trabzanıma sabitliyorum. Sıkıladım. Bir kilit zincirinden sonra devam ediyorum. Yine yaprak yapıyorum. Üçüncü yaprağımız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Kapat, bekle. Şimdi bunu bakın, bir trabzanımız burada, bir trabzanımız burada. Hop, ortasına ve kapat. Bir kilit zinciri. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Kapat, bekle. Şimdi bunu diğer trabzanımıza, geride bıraktığımız trabzanımıza zincirle sabitle. Bir kilit zinciri. Şimdi son yaprağımızı tekrar nereye kapatacağınızı göstereceğim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Kapat. Şimdi bakın. Şöyle modeli açıyorum. Trabzanımız var ve burada yaprağımız var. Bakın şurada bir zincirlik boşluğumuz var. Hemen oradan doğru şöyle tığımı atıyorum içeri. Sıkılıyorum. Burada da şöyle modeli döndürdüm. Bakın ilk yaptığım yaprak var. Ortasında şöyle bir boşluk var o yaprağın. Hemen tığım içinden geçirdim. İlmeğimi kaydırma tekniğiyle buradaki ilmeğimden de geçirdim. Bir kilit zinciri yaptım. Döndürdüm ve hemen buradaki V'me geçtim. V'mi tamamlıyorum. Şimdi burada da şu üç tane zincirime girdim. Bir tane trabzanla bitirdim. Bakın şu şekilde. Demiştim ya size. Şimdi bir burada model kuracağız, bir burada, sonra bir burada diye. Şimdi iki tane çiçeğimizi buraya kurduk. Arka sırayı sadece V'leri yaparak geçireceğiz. Ondan sonra tekrar döndüğümüzde ise tekrar model kuracağız ama buraya ve buraya değil ortaya. Şimdi arkadaki V'leri nasıl yapacağız onu göstereceğim. Çünkü şurada bir karışıklık var. Oradan V'yi nasıl geçireceğiz onu göstereceğim size. bir, iki, üç. Hemen ilk V'mize girelim. Zaten o ortada, yani meydanda. Şimdi V'lerin ortasına zincir çekmiyoruz zaten V'den V'ye geçerken. Tığımı ipime doladım. Bakın şimdi. Tam şu çiçeğin tepesinde bakın şurada yine bir boşluğumuz var bakın. Buradan tığımı hatta şöyle tekrar göstereyim biraz yakınlaştırıp. Bakın çiçeğimizin ortası. Yine ilk yaptığımız bakın şuradaki çiçeğimizin yaprağı var. Yaprağın ortasına bakın bir şurada bir boşluk var. Tığımı arkadan içeri doğru aldım. Trabzanımı yaptım. İki zincir. Yine aynı şekilde bakın girdim içine. Diğer V'mi yaptım. Zincir yapmadan hemen öbür V'me geçtim. bir, iki. V'lerimi tamamladım. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen bu ortaya geçiyorum. Biraz kameranın açısından kaçırıyorum bazen arkadaşlar. Elime kusura bakmayın.
Hemen ortadaki V'lerimizi de tamamlayalım. Umarım anlatabiliyorumdur arkadaşlar. Gerçekten ben modeli e, baktığımda bayağı bir zorlandım modeli çözene kadar. İnşallah sizler öyle olmazsınız. Anlaşılır şekilde anlatıyorumdur. Anlatımımdan memnun kalıyorsunuzdur inşallah. Şimdi şöyle döndürelim. Hemen bakın bu V'ye yine girdim. bir, iki V. Şimdi yine zincirimiz yok. Tığım ipimi aldım. Bakın aynı şekilde. Zaten burada aynı gibi ortada arkadaşlar. Çiçeğin boşluğu, yani iki V'yi bu şekilde ayırmış olduk. Yani iki V derken arkada iki tane şurada trabzan yaptık ya, bakın trabzanı yuvarlamış olduk. Çünkü etrafına yaprak dolandırdık. Şimdi buradan hemen bakın şurada zaten belli. Aynı gibi orada ortada. Hemen şöyle girdim oradan. İlk yaprağın ortasından. Yine iki tane zincirim. V'nin iki, ikinci dalını yapıyorum burada. Zincir yok. Diğer V'ye. Şimdi burada bakın biraz kaskıntı gibi duruyor ama değil. Sonradan düzelecek. Burada da yine hiç zincir çekmeden şu kenar zincirine geçiyorum. Trabzanımı yapıyorum. Bakın modelin üzerine V'mizde gittik. Yapraklarımızı şöyle açalım. Bakın bu şekilde. Şimdi hemen bir, iki, üç zincir V'lerimizi devam ettirelim. V'mi yaptım. Hemen bakın burada ortadaki V'm de var. Çiçeğin ortasından yaptık onu. Hemen diğerine geçiyorum. Yine burada bu beş zincir sürekli bu şekilde devam edecek arkadaşlar. beş zincir, beş zincir. V'lerin arasına geçiş yaparken sürekli beş zincir kullanacağız. Şimdi bakın ortaya geldim. İki zincirimi çektim. V'min ilk kanadını yaptım. Bir zincir. Tığım ipimi aldım. Orta V'yi geçtim. Bir trabzan, iki trabzan. Ne yapıyorum bundan sonrasını? Videoyu daha fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Hemen size tarifini vereceğim. Çünkü bayağı bir uzun oldu videomuz. Şimdi buraya yapraklarımızı kurduk bakın. Burada yaprakları yaptık. Şimdi aynı yaprağı buraya uyguluyorum. Burada da aynı bu şekilde V'lerle devam ediyorum. Modeli döndürdük. Şuradaki V'leri yaptık ya bakın. Çiçeklerin üzerinden V'leri gittik. Buradan da yine aynı şekilde çiçeğin üzerinden V'yi dolanacağız. Şurada biraz sırada yaptığım gibi. Burayı da dolanacağız. Modeli döndürdük. Buraya yaprağı kurduk. Diğer sırada yine bu iki yere modeli kuruyoruz. Buraya kurmuyoruz. Yani bu şekilde çiçekler zikzak şeklinde devam edecek.
Ben şimdi böyle inşallah anlatımdan memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. Yani anlaşılmayan bir yer olmamıştır. Varsa da yazabilirsiniz yorumlarda. Ben size hemen açıklamasını yaparım. Şimdi bunu bu şekilde ufak bir parça üzerinden denedik. Ben sizlere bir de farklı bir çalışmasını yaptım. Onu da göstereyim hemen. Bakın arkadaşlar. Böyle de yapabilirsiniz. İster, modelin aslı bu. İsterseniz bu şekilde iki kenara model kurup ortaları bu şekilde zikzak şeklinde devam edebilirsiniz. Bir ve katları üzerinde başlayarak. Ama benim gibi şöyle, bunu ben o şekilde yaptım. İki türlüsünü de görün diye. Bakın isterseniz böyle de bir tane burada, bir tane burada, bir yukarıda, bir burada. İsterseniz de böyle yapabilirsiniz. Yani ikinin katlarında, bu da tabii aşağıya kaymış yaprağımız, o şöyle dursun. Bu şekilde ikinin katlarında yaptığınız zaman bu şekilde duracak arkadaşlar yuvalarınızı. Birin katları şeklinde yaptığınızda da böyle duracak. Yani artık tercih sizin. Yani burada aslında pek göremediniz ama şurada çiçek olduğunu düşünün. Buralarda yok. Bir üst sırada da tarif ettiğim gibi buralarda var, burada yok. Yani ikinin katlarına duruş bu şekilde. Birin katlarına duruş bu şekilde olacak. Şöyle hemen modeli biraz daha şöyle yakından göstereyim. Bakın ilerledikçe böyle çok şık bir görüntü alacak. Ben çiçeklerin üzerine ütü bastım arkadaşlar. Bakın bu şekilde durdu. Sizler de ütü basabilirsiniz. Muazzam güzel duruyor. Çok da dökümlü duruyor bakın. Şuna yanlış basmışım. Onu da hemen göstereyim. Bakın demiştim ya size. Şuradaki, ay pardon kameram kaydı. Şurada da demiştim ya size bakın. Düzeliyor V'ler diye. Bakın hiçbir farkı yok. Dümdüz duruyor arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Umarım anlaşılır şekilde anlatabilmişimdir. Takıldığınız bir yer olursa yazabilirsiniz arkadaşlar. Memnuniyetle cevaplarım. Benim bugünkü modelim buydu. Umarım beğendiniz. Umarım memnun kaldınız. Beni izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir yorumu, bir beğeni lütfen unutmayın.